Bak herkes bana karşı oldu bak. Ne oluyor oğlum? Bırakın beni, bırakın. Size merhaba. Bugün sizlerle beraber süper hero oyunu oynayacağız ve adamları öldüreceğiz. Spider-Man, Deadpool ne varsa. Örneğin ilk önce Spidey'den başlayalım. Bakın şimdi Spidey buna basıyorsunuz, hop uçuyoruz. Anasını, ne oluyor lan? Kim lan bu? Evet, bu arada insan öldürebiliyoruz. İnsan diyorum, süper hero'larla kapışabiliyoruz. Çok güzel bir şey. Şimdi şu adamı öldüreceğim. Bu kimmiş lan böyle? Al. Oo, hızlı gidiyor. O zaman ben de uçarım. Gel gel. Gel bakalım. Çakıldık yere ya. Yere yerlerde sürünük. Gel buraya, gel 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 gel. Sen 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 Kaptan Amerika'yı da öldürürüz. Sıkıntı yok. Kaptan Amerika bay bay. Hop, o da öldü. Sen de kankam, sen de öl. Var mı lan Spidey'e yan bakan? Hadi bakayım. He pardon, yanlış yaptık. Heh, şimdi uçuyoruz. Selamun aleyküm kardeşim benim. Ne yapıyorsun lan? Bunun adı neydi? Hulk. Adam uçuyor la. Selamünaleyküm baboş. Senin ne gücün var böyle? Nasıl bir gücün var? Aa. Lan git git, gelme oğlum. Iron Man çok güzel. Hem uçabiliyor hem ateş atıyor. Füze atıyor. Çok az canı var. Evet. Biraz sesini açalım. Bir, bir iki tık. Yoksa sarmıyor böyle. Heh. Biraz açalım ses. Ee, ben yaşıyorum. Ölmemiş miydim? Uç kardeşim, uç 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 uç, hop. Ya bir de çakılmamız yok mu? O lazer attı. Lan hayırdır kardeş. Yere oturduk yine. Ya Iron Man çok güzel ya. Uçuyor. Hadi oğlum. Spidey'den sıkıldım ya. Bir de bizi öldürsün artık. Hulk em, Hulk emmi. Hulk denen mi? Neredesin ha? Birini de öldürün lan beni.
Ah, birini öldürdük. O da öldü. Hop. Superman'i durdurduk bu arada. Heh, öldür kanka, öldür öldür öldür. Heh. Batman. Gel Batmobile gel. Hadi senin Batmobile'in nerede oğlum? Çok güzel. Spike olmak güzel de abi çok sarmıyor ya. Şimdi bir Iron Man olalım. Iron dede yani demir adam. Bak. Özelliği uçmak aga ya. Nerede adam? Dur bakayım. Ben Iron Man. Hepinizi deşerim. Bak buradan atabilirim. Lazer bile atarım bak. At ikisinin ortasına. Çok güzel, bir öldü. O da öldü. Hadi bakayım. Ben Iron Man. Hayırdır kanka, sen de mi Iron Man'sin? <laughs> Tek attım. Çok iyi. Neredeyse yarısını deveceğim bütün. Aa, Batman mı o? Batman kardeş ne yapıyorsun? Ne oldu, uçamadın? Uçamadın mı sen? Uçamadın mı sen? Gel kankam benim. Süpermen seni gel. Bir gitti. Gel. Ne yapıyorsun kardeş? Atarsa atarım. Vay şerro. Ha, bu Iron Man değilmiş. Bu başka adam. Ve Deadpool. Hadi dönüştür beni, dönüştür beni, dönüştür beni, beni dönüştür. Bu uçamıyor tabi. Biliyorsunuz zaten özelliklerini. Silah, silahı var, bir de kılıcı var. Bir de böyle hızlı koşması var galiba. <laughs> Dur dur dur. Gel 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 Batman seni. Hı. Batman dövdüm. <laughs> Efe'ymiş. Gel kardeş gel sen gel. Spidey. Deadpool'da Spidey dövüyoruz. Efe'm gel buraya. Vay senin. Ah ah. Deadpool. Aha.
Ne oldu lan o? Lan uçuyorum. Kalkan kullanıyor. Gel bakayım sen gel. Deadpool'un gücüne şahit olacaksınız. Hangisi gerçek lan? Kaçma lan. Kaç leş oldu yorumlara yazın. Çok e, kill aldık. Birinci ben olacağım zaten de. Gerçi birinci iki yok, sadece kapışıyoruz öyle. Süpermen'e bak. Gökyüzüne uçuyor. Hah, düştü yere. Yine mi uçtu? İnseyi de var ya. Aha, şunu bıçaklamaya gideyim. Aha, Deadpool. Yok, Spidey'miş. Spidey gel. Spidey de kimmiş Deadpool varken ben kötülerle savaşırken. Ee, var mı lan bana yan bakan? Haritayı temizlerim oğlum ben Deadpool'da. Bana büyük rakipler lazım. Ne yapıyorsunuz lan? İnternet mi gitti? Yo. Bu bug'a girmiş. Sen süper zeki. You speak Türkçe. Ne oluyor lan? Yine mi sen lan? Kurtaramayacağım oğlum ben sizden. Sen kimsin oğlum? Uçuyor bir de. Gelmiyor herhalde. O kim oğlum? Yeni düşmanımız gelmiş bu arada. Selamünaleyküm Batman'ler. Dorukan'mış. Al sana Dorukan.
Ne oldu lan Batman? Ya yaramazsa? Bu da aldım. Sen hayırdır kardeş? Vay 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 vay. Uzun süre sonra Deadpool'la öldük beyler. Evet, şimdi en çok istenilenlerden hangisi olurdu? Batman mı olsak acaba dedim. Thor olalım lan. Thor hiç denedim mi ben? Denemişimdir. Güzel gücü bu neymiş? Vay güzel. Oo baltaya lan ne oluyor oğlum? Adam bize uzaydan roket atıyor resmen. Ha biraz uçabiliyormuşuz. Ha, uçabiliyormuşuz lan. Vay. <laughs> Öldü. Kim bana sıkıyordu lan oradan? <laughs> Gel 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 flashmış, gel buraya gel. Hop. <laughs> Bu adam hepimizden güçlü galiba şu an. Bir de şu hangisi olsak? Son olarak bir de Batman olalım ve videomuzu bitirelim. Selamun aleyküm kardeş, ben Batman. Ben Batman. Ne oluyor lan? Adam kayboldu lan. Şimdi önümde diz çökeceksin kardeş. <laughs> Sen mi Batman'i indireceksin lan? Selamun aleyküm çakacağız. Hadi bakayım. Se- Biz de uçamayan şeyiz Batman'iz. Yuhuu, geliyorum ama. Şimdi sen gel. Aa çarptı. Şimdi sen bittin. Lan.
Evet agalarım. <laughs> Batman'le bitirdik. Oyunu beğendiyseniz ben mutlaka açıklamaya bırakacağım linkini. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi de seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.